Şimdi bugüne kadar duyduğunuz bütün uygulamaları unutun, aklınızdan silin. Çünkü bu uygulama en kolay kazandıran ve en çok kazandıran uygulamalardan bir tanesi. Zaten dünya genelinde de herkes kullanıyor. Telefonunuzu da sadece açık tutuyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Olay bundan ibaret. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ukofi. Bugün sizlerle birlikte internetten para kazanma videolarının serisinin devamını çekiyoruz. Çünkü siz çok istediniz. Bundan önceki uygulamayı da zaten herkes bayağı beğendi. Arkadaşlar ben de sizin için yeni bir tane şirketle anlaştım. Aslında çok da anlaşma sayılmaz. Çünkü bu dünyaca tanınan bir uygulama. Arkadaşlar şimdi bugüne kadar duyduğunuz bütün uygulamaları unutun, aklınızdan silin. Çünkü bu uygulama en kolay kazandıran ve en çok kazandıran uygulamalardan bir tanesi. Zaten dünya genelinde de herkes kullanıyor. Şimdi arkadaşlar bu video zaten çok kısa olacak. Nedenini de birazdan göreceksiniz. Çünkü telefonunuzu da sadece açık tutuyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Olay bundan ibaret. Arkadaşlar şimdi uygulamaya ilk girdiğinizde sizi böyle bir arayüzle karşılamayacak. Çünkü kayıt olmanız lazım. Ben kayıt olma ekranını şimdi size e, zaten ekrana koyarım montajda. E-posta istiyor, bir de şifre oluşturmanızı istiyor. Hepsi bu. Arkadaşlar ondan sonra böyle bir pin yeri gelecek. Siz buradan pin, yani istediğiniz pini oluşturabilirsiniz. Ben hemen kendi pinimi gireyim. Evet arkadaşlar girdim. Uygulamaya girdiğinizde tam da bu arayüzle karşılayacak. Arkadaşlar sadece tek yapmanız gereken para kazanmak için bulut madenciliği başlat butonuna basmak. Tabi siz de hemen başlatmayacak. Diyecek ki arkadaşlar bir adet selfie çekin. Yani selfie dediği nedir bilmeyenler olabilir. Ya illa yok ya yoktur da ben açıklayayım ya da ne olur ne olmaz. Arkadaşlar sadece telefonunuzun ön kamerası açılacak ve yüzünüzü çekmenizi isteyecekler. İlerleyen zamanlarda hani hesabınız falan çalınırsa siz bunlara maille ulaştığınızda yüzünüzü çekmenizi isteyecekler. Hani güvenlik açısından zaten kimse görmüyor, otomatik sistem. Hani herhangi bir güven problemi olanlar varsa Ukofi'yi YouTube'e, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ben ekrana da zaten koyarım. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki yok mu bunun bir artistliği? Bunu ilerleyen zamanlarda da verebilirim ama şimdi vereyim hemen. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar buradan ayarlar kısmından daha fazla E T N üret Buradan bir kod girin diyor arkadaşlar. Buraya kırk sekiz otuz altı yirmi dört yazan herkese iki kat E T N kazanma fırsatı sunuyor Electroneum şirketi. Bu da Ukofi takipçilerine özel, haberiniz olsun. Zaten bir önceki videolar, videoda da inanmayanlar için e, ya inanmayanlar olabilirse bir önceki videoya bakabilir. Herkes oradan alacağını aldı. Sadece bir saatlik bir aksama oldu verdiğim kodda. O sadece oradan giremeyen birkaç kişi olmuş. Onlar da bu videodan eğer izliyorsa faydalanabilirler. Bakın bu kodu unutmayın. Ben ekrana da yazarım zaten sizin için. kırk sekiz otuz altı yirmi dört. Hemen ayarlardan daha fazla E T N ürete basıyorsunuz. Bir kod girin kısmından girebilirsiniz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar şimdi nasıl kazanıyoruz? Nasıl kazanırsınız? Bu kısmı gösterdim. Burada diyor ki beklenen bakiye. Ödemede yüz E T N diyor. Arkadaşlar ben bu yüz seksen E T N'yi yaklaşık nasıl diyeyim üç günde yapmışımdır ama nasıl? Onu hemen göstereyim. Ben en fazla bu üç gün içinde bir iki saat telefonumu açık tutmuşumdur. Yani e, ikisi her gün iki saat açık tuttuğumu düşün. iki, iki çarpı üç altı falan yapıyor arkadaşlar. Ya toplam altı saat açık tuttuğumda yüz seksen E T N kazanmışım. Tabi bu uygulama yoğunluğuna da göre de değişir. Şu an uygulamada iki yüz on iki bin aktif madenci var yani. iki yüz on iki bin kişi şu an madencilik yapıyor. Tabii ki bunun size bir etkisi yok. Ama sadece ödemeler kısmında sıkıntı olabilir. O da nasıl olabilir? Bu yüz E T N'ye geçtikten sonra cüzdan bakiyesine ekleniyor. Yani benim şu an yüz on sekiz E T N'm var cüzdan bakiyemde. Bu daha aktarılmadı. Yani dört beş gün sonra niye aktarılmadı diye endişelenmeyin. Bu uygulama yoğunluğundan kaynaklı arkadaşlar. Bir de yurt dışı olduğu için herkese bakmaları zor. Anlayış gösterin. Ama eninde sonunda sizin cüzdanınıza geçecek. Şimdi cüzdanımıza geç, geçti. Biz bu E T N'leri ne yaparız diyeceksiniz. Hemen onu anlatıyorum, merak etmeyin. Arkadaşlar burada öde ve al seçeneği var. Bunlara bastığınızda yan, yanlış yerleri açmayalım ki sorun yaşamayalım. Burada arkadaşlar öde kısmı var gördüğünüz üzere. Biliyorsunuz ki Bitcoin ticaret siteleri var. Şu an aklıma gelmiyor ama nasıl diyeyim? Bu kripto paraları sattıkları siteler var. Herhangi bir siteye girip kayıt olup arkadaşlar zaten kripto, kripto para sat yazdığınızda internette bulabilirsiniz. Ama illa bu yöntem ile ödeme almak zorunda değilsiniz. Bir yöntemi daha var. Videoyu kapatmayın hemen. Herhangi bir siteye kayıt olup oradan ödeme alabilirsiniz. Zaten kripto parayla uğraşanlar buradaki cüzdan adresi kısmını anladı. Hemen burayı hızlıca geçiyorum. Şimdi arkadaşlar en kolay ödeme yöntemini göstereceğim size.
Burada arkadaşlar numaranıza yükleyin yazıyor. Ben o kendi numaramı sansürleyeceğim büyük ihtimal videoda. Çünkü yayılmasını kimse istemez. Siz de dahil. Numaranıza yükleyin diyor arkadaşlar. Üstteki mevcut ülkelerden Türkiye'yi seçmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Numaranıza yükleyin dedikten sonra hangi operatörü kullanıyorsanız onu seçin. Ben Türk Telekom kullanıyorum. Bakın mesela diyor ki otuz T L'ye bin altı yüz E T N diyor. Aslında o otuz T L değil, otuz beş T L. Parantez içindeki bakacaksınız. O mavi yere aldanmayın sakın. Ben bir kere ödeme aldım. otuz beş T L geldi. Ama ben size şeyi öneririm. Hani iki yüz E T N daha kasın. kırk bir T L alın mesela. Daha mantıklı gelmiyor mu arkadaşlar size? Neyse, o sizin bileceğiniz iş. Buradan da kontür olarak da alabilirsiniz arkadaşlar. İlla ben nakit istiyorum, uğraşırım diyenler varsa da biraz da kripto paradan anlayan varsa buradaki öde seçeneğinden kendi cüzdan adresine gönderebilir. Örnek WebMoney falan filan. Oralara siz bakarsınız arkadaşlar. Dediğim gibi verdiğim kodu sakın unutmuyorsunuz. Mesela burada bir saatte iki E T N kasacağınız yere niye dört beş E T N kasmayasınız? Bunu da sakın unutmayın. Tekrardan kodu veriyorum. kırk sekiz otuz altı yirmi dört. Nasıl gireceksiniz? Ayarlar. Ee, bir kod girin. Veya ayarlar değil arkadaşlar. Şunu en baştan göstereyim. Ayarlar, daha fazla E T N üret. Bakın en altta bir kod girin diyor. Buraya kırk sekiz otuz altı yirmi dört bunu yazıyorsunuz. Yapacağınız başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Hepsi bu. İsterseniz